Evet. Şu an internet yok. Vodafone çekmiyor.
Kamp sandalyeleri.
Bu cihazımızı, sim kartımızı takacağız.
Söyle ekibe de alsınlar. Arkadaşlar demin üç kişi gelmişti. iki kişi eksikti. Neredesiniz?
Alıyoruz bunu.
Hemen koşarak gelirseniz sizleri bak destek gel. Sakatlayacaksın kendini. Sakin.
Evet, sim kartı taktık. Şimdi benim bu şekilde iki tane daha antenim var. Keenetic'in bu cihazın anteni kendisi default beş D B I. Bu da Wi-Fi anteni. Bu da sim kartın e, antenleri beş D B I'dir. Bu da sekiz D B I. Bunu kullanmayacağım çünkü şu an bölge ağaçlıklı bir bölge olduğu için bu işe yaramayacak. Çünkü sekiz D B I e, sadece yayla gibi böyle ağaçların olmadığı geniş alanda çok işe yarayan bir anten. Burası e, çukur bir bölge olduğu için ve ağaçlık bölge olduğu için D B I'nin düşük olması lazım. Düşük D B I bu tür bölgelerde daha faydalı. Şimdi bunu alıyorum. Karavanın üzerine koyacağım.
Evet. Toplama bir takım yaptık. Karaas takımı oldu. Unutmayın, Karaas dediğimizde sizi anons ediyor oluyorum. Anlaştık mı? Ha, anladım. Peki efendim.
Evet.
Eksik olanların yan tarafta isimlerini söyle, anons ederim. İsmini söyler misin rica etsem?
Şöyle koyalım.
Demir. Eksik olanları yazalım.
Bakalım.
Lazım olduğunda ben anons edeceğim, olur mu Demir? Bir uğrarsan sevinirim. Şiva yazdık, merak etme. Şiva yazdık.
Evet. Şu an mobil veri yok. Wi-Fi'ye bağlanalım.
Tuana takımı. Tuana.
Keenetic cihaza bağlandım. Tabii YouTube açalım. Evet. YouTube'la açıldı. Gayet iyi.
Takımın ismi Tuana senin.
Bir tane video açalım.
Evet, takımın ismi Tuana. Evet olsun. Sen takım şampiyonu. Olur mu? Olur değil mi? Tuana. Cennet bahçesine düşen ilk yağmur damlası.
YouTube açıldı.
Çekişmeli olsun. Müzik de vereyim arada şampiyonların. Şey neydi? Şampiyonların çikolata mıydı? Heh.
Bereket versin. Bu bile şu an benim internete girmeme yetiyor. Az önce hiç çekmiyordu ama en azından şimdi çekiyor. YouTube var.